Şu andaki şu kadroya göre bizim şampiyon olma şansımız zaten yok. Biz bir yirmi sene daha bekleyeceğiz.
Yok.
Bari
Sence Ertuğrul Doğan vizyon sahibi bir başkan mı?
şimdi ligdeki durumu az çok biliyorsun. Galatasaray, Fenerbahçe'nin yaptığı transferlere göre Trabzonspor'un ne kadar bir şampiyonluk şansı olduğunu az çok herkes tahmin edebiliyor. Yani bu Bankalar Birliği'nden çıkmışız, borcu sıfırlamışız olayından sonra kalkıp da pahalı transferler yapıp şampiyon olmadıktan sonra kaldık şampiyon da olsan on beş bin euro gibi bir para geliyor. Şu anda adam Asensio'ya, Skriniar'a, Ederson'a, bilmem kime zaten Osimhen'e yetmiş beş milyon euro vermiş. Yani bu Şampiyonlar Ligi'ne gidemedikten sonra ben de pahalı transfer yapıp kulübü daha çok batağa götürmek bana göre yanlış. Bu yüzden ben onun yaptığı transferleri beğenmesem de ama e, yaptıklarını yüzde elli doğru buluyorum. Ya şu andaki transferlere bakarsan bir e, bekteki Pina'yı biraz beğendim. Ama diğer orta sahadaki toplum olarak geçen sene kadro aynı. Ben de hala daha Ozan Tufan'la, Okay'la bu işin gitmeyeceği belli.
Evet.
Yani geçen yıldaki olayın ne olduğu az çok ortadayken bunu bir spor sever olarak ben sen anlıyorken herhalde bunu kulüp yetkilileri de anlıyordu. Çünkü bunlar doğduktan beri futbola e, ilgili insanlar. Halen de bir sekiz numara on numara alamadıktan sonra bence yani bunda herhalde farklı bir olay var. Bu Trabzon'un konumundan da kaynaklanabilir. Çünkü adam İstanbul beş milyon euroya gelir, Trabzon'a yirmi milyona gelmiyordur. Yani bunu biz daha çok anlayabiliyoruz. Sen şimdi Galatasaray, Fenerbahçe bu transferleri yaptıktan sonra senin bir daha şampiyonluk şansın. Zaten bizim şampiyon olabilmemiz için olağanüstü şeylerin olması lazım. Bir de şu andaki şu kadroya göre bizim şampiyon olma şansımız zaten yok. Biz bir yirmi sene daha bekleyeceğiz.
Yok.
Bari kulübün battırmadan bu işi yapmak önemli. Şimdi onlar Şampiyonlar Ligi'nde ilk maçta Bayern Münih'te Galatasaray yenebilecek mi? Ha, inşallah yener. Ben demiyorum ki bana ne Uğurcan'ı aldı da düşmanı, öyle bir şey yok.
Yani tabii.
Futbol para işi. otuz altı milyon euro verdikten sonra ben iki, bir tane daha topçu yollardım.
Evet.
Çok iyi bir para. Yani buna insanlar duygusal bakıyor. Doğrudur. Ben de duygusal içim cız ediyor ama şu andaki futbol sadece eskiden Hamilerin, Ünal'ların oynadığı futbol değil.
Değil.
Şu anda her şey paraya, iddiaya, bahise bakan bir şey.
Parayla.
Öyle bir parayı bulduktan sonra ben yanına Ozan Tufan'ı da yollardım. Futbol eskide kaldı. Öyle toprak sahalarda İskenderler, Lemiler, onlar o bitti artık.
Yok.
Adam Osimhen'e ben olumsuz bakmıyorum.
Yani Uğurcan konusu hakkında da yani transfere olumsuz bakmıyorsun değil mi?
Ha bu yani yirmi milyonun altında gitseydi daha çok üzülürdüm.
Sonuçta kulübe bir katkı sağlayıp gitti yani.
Ama gerçek doğruysa otuz altı milyon euroysa ben memnunum.
Vergilerle beraber öyleymiş.
Ya vergilerin çoğunu devlet alır. Bize otuz milyon ya da yirmi yedi buçuk milyon kalır.
Evet.
Ama ben yine memnunum. yirmi yedi buçuk milyon dahi olsa iyi rakam.
İyi rakam.